Bugünkü videomuzda tez öneri formunu inceleyeceğiz. Tez öneri formunu nasıl elde edersiniz? Nereden bulursunuz? Tez öneri formunda hangi bilgiler vardır? Hangi bilgileri yazmanız gerekir? Size iki tane örnekle anlatmaya çalışacağım bugün. Bir tanesi İstanbul Esenyurt Üniversitesi'nden, diğer anlatacağım tez öneri formu ise İstanbul Aydın Üniversitesi'nden. Tez öneri formları kendi içerisinde farklılıklar gösterebilir. Dolayısıyla her üniversite kendi formunu hazırlıyor ve bu formları sizin indirmenizi, doldurmanızı bekliyor. Tabi bunlar genel bilgiler. Bu genel bilgilere geçmeden evvel size tez öneri formu nedir? Bunu anlatmak istiyorum. Tez öneri formu kısacası küçük bir tezdir. Yani ne demek istiyoruz? Tezinizin başlığı öncelikle yazılması gerekir, belirlenmesi gerekir. Tezinizin amacı, neden bu tezi yazıyorsunuz? Literatüre nasıl bir katkısı olacak bu tezinizin? Bunu kafanızda belirlemeniz gerekir. Çünkü tez öneri formuna bunları yazacağız arkadaşlar. Tezin önemi. Ee, bu kısımlar size tez için yol gösterici kısımlar olmasının yanında e, üniversitenize vermekle mecbursunuz bu öneri formunu. Çünkü bu form enstitüye gidiyor, e, danışman hocanızın önüne çıkıyor. Hocanız kaynakları inceleyecek, e, tezinizin başlığına bakacak, işte amaç olarak ne benimsediğinizi, hangi yöntemle bu tezi yazdığınızı, e, kısacası metodunuzu, kaynakçanızı, tezinizin küçük bir giriş kısmını görmek isteyecektir. Bu yüzden tez öneri formu teziniz için temel bir başlıktır arkadaşlar. Şimdi biraz tez öneri formunun içeriğine girmeye çalışalım. İstanbul Esenyurt Üniversitesi kendi formatında bir tez öneri formu hazırlamış. Bunu nereden bulacaksınız? Arkadaşlar, Esenyurt Üniversitesi tez öneri formunu yazdığınız zaman formlar kısmı çıkıyor. Bu formlara tıklayın öncelikle. Birçok e, gördüğünüz gibi form çıkıyor karşınıza. Bunlardan hangisi sizi ilgilendiriyor derseniz tez konusu öneri formu sizi ilgilendiriyor. Buna tıklayalım arkadaşlar. Şöyle bir şablon ortaya çıkıyor. Size bir şablon veriyor. Bakın bu İstanbul Esenyurt Üniversitesi'nin tez öneri formu şablonu. Genel bilgiler, tezin amacı buraya yazıyorsunuz. Bunlar, e, bu boşluklar kendi içerisinde büyüyebilir, büyütebilirsiniz. Tezin önemi, materyal, hangi yöntemle bu tezi yazdınız? Örneğin S P S S mi kullandınız, SWOT analizi mi, yoksa sadece literatür taraması mı? Burada onları yazıyorsunuz. Temel kaynaklar, e, formun kendisinde bir kayma var.
Dolayısıyla bu çok önemli değil. Kaynakları bu tarafa, bu kısma yazabilirsiniz. Tek tek numaralandırılmış bir şekilde kaynakçanızı dolduruyorsunuz arkadaşlar. Bu bir tez öneri formu formatı. Ee, kendi Word dosyanızda veya Page dosyanızda bunu yazmayacaksınız arkadaşlar. Üniversitenin kendi sitesinden gösterdiğim gibi formlar kısmından seçiyorsunuz. Tez konusu öneri formu. Buradan çıkan formu dolduruyorsunuz. Burası da örnek bir form gördüğünüz gibi. Biz daha evvelden örnek bir form doldurduk. Bu örnekleri kapatalım. Bu da bizim hazırladığımız örnek bir konu seçilmiş. Terörle mücadelede Türkiye Cumhuriyeti'nin Suriye politikası. Çok genel bir konu. Örnek olarak verdik. Burada siz genel bilgilerinizi yazıyorsunuz öncelikle. Belli oluyor. Öğrenci no, ad soyad, numaranız, e, etik kurul raporu, bunları ekleyebilirsiniz. Eğer başvuru yapmadıysanız başvuru belgenizi ekleyebilirsiniz. Şimdi asıl geldik tezin amacı ve tezin öneminin nasıl yazılacağına. Şimdi arkadaşlar tez konunuzu kafanızda belirledikten sonra bu tezde anlatmak istediğiniz hususları madde madde anlatmanız gerekir. Aslında her cümle bir yeni bir bilgi içermelidir tezin amacında. Çünkü yaklaşık iki yüz iki yüz elli kelimelik bir şey tezin amacı. Daha sonra bu yazdığınız amaç kısmını tezinizin giriş kısmına da ekleyeceksiniz. Bazı değişiklikler olabilir. Fakat buna neden önemli diyoruz bu kısımlara? Hocanızın karşısına bununla çıkacaksınız ve hocanız tezinizin, e, yazılmaya değer olup olmadığını sizin hazırladığınız form ile görecek. O yüzden bu kısımlara çok dikkatli hazırlanmanızı istiyorum. E, kendinizi burada göstermeniz gerekiyor. Burada siz kendinizi anlatacaksınız arkadaşlar. Yine tezin öneminde de bu literatüre nasıl bir katkı sağlayacak bu konu? Neden önemli? Güncel bir konu olduğu için önemli. Literatürde henüz çok fazla kaynak olmadığı için önemli. Yani yenilikçisiniz aynı zamanda. Ee, çalışma yönteminizi burada yazabilirsiniz. Bu konu gereği literatür taramasına uygun bir konu. Bu konuda S P S S yapılmaz ama, e, sağlık yönetimi, eğitim bilimleri, psikoloji okuyorsanız eğer, e, tezin önemi kısmında, e, bunu da belirterek, yani S P S S kullandığınızı, e, özgün bir çalışma olduğunu belirterek yine yazabilirsiniz. Tezin materyalleri ve metodu, yani tezinizde kullandığınız yöntem. Burada hangi yöntemde tezi yazdığınızı açıklayacaksınız. Şimdi genellikle bu tip sosyal bilimler tezleri iki şekilde yazılır. Ya sadece salt literatür taraması yöntemi kullanılır. Burada örnekte gördüğünüz gibi literatür taraması yöntemi kullanılacak. Bu kadar basit bir şekilde yazıp geçebilirsiniz. Sadece literatür taraması varsa. Uzatacaksanız da yerli yabancı, e, hangi literatürleri taradığınızı yazabilirsiniz.
Diğer yöntem S P S S yöntemidir sosyal bilimler açısından. Burada, e, analizinizi nitel mi nicel mi, hangi analizi kullandığınızı yazacaksınız. Veya SWOT analizi de kullandıysanız SWOT analizini burada yazacaksınız. Örnekleminiz, evreniniz hangisi, bunları yazacaksınız. Yani çalışmanın sınırlıkları, kimlerle anket yapacaksınız, kimlerden veri toplayacaksınız. Burada bunları yazacaksınız arkadaşlar. Eğer S P S S'iniz varsa. Artı hipotezlerinizi burada yazıyorsunuz arkadaşlar. Materyal ve metotta hipotezler alt alta mutlaka görmüşsünüzdür başka tezlerde. H yazar, H bir, H iki, H üç şeklinde gider. Mesela şöyle gösterelim. H der büyük harfle, yanına bir koyar, soru işareti hipotezini yazar. Şu kısmı da italik hale getirir. Evet. Bunu kapatalım. Burada değil, şurada. İtalik hale getirerek hipotezleri yazarsınız. Hipotezlerinizde bir sayı sınırı yok. E, tezinizde konuşacağınız, tezinizde kendinize anlatacağınız her hipotezi buraya yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu neden söylüyorum? Eğer S P S S yapıyorsanız ki çok daha yaygındır S P S S ile çalışmak ve tezinizi daha da özgün kılar. Hipotezlerinizi burada yazıyorsunuz. Kaynaklar. Burada formdan dolayı bir kayma olduğu için, e, alt kısma kaydı. Formun kendisinde bir kayma var maalesef. Şimdi burada da kaynaklarımız örnek olarak gösterdik. Çok fazla kaynak yok. Fakat şunu belirtmekte fayda var. Yüksek lisanslarda en azından elli kaynak talep edilir. Yani, e, elli kaynaktan fazla olması sizin için avantajdır. Tez öneri formunda bütün kaynakları yazacak mıyım? Hayır. Çünkü tez öneri formu tezin henüz başlangıcıdır. E, tez için bir giriz-, girizgahtır açıkçası. Dolayısıyla bu formda yirmi tane kaynak da olsa yeterli olur. on beş kaynak da olsa yeterli olur. Siz yazdıkça da kaynak sayınızı arttıracaksınız. Bu sadece nasıl söylesem bir demodur. Tezinizin bir küçük bir göstergesidir. Burada artık tezin kaynaklarını da belirttikten sonra çok büyük bir aşamayı bitiriyorsunuz. Tezin planlaması. Arkadaşlar bu, e, çok basit bir belge, çok basit bir kısım. Zamanlama, yani kaynak taramasını ne kadar sürede yapıyorsunuz? Bunun bilgisini veriyorsunuz. Tez yazımına ne zaman geçiyorsunuz? Kontrol, düzeltme. Gördüğünüz gibi bunları çok basit bir şekilde doldurabilirsiniz. Kendinize, kendinize ait bir planlama ve çalışma takvimi. Hocanızın görmesi için işte atıyorum kaynak taraması bir ayımı alacak derseniz zamanlama kısmına bunu yazarsınız. Hangi kaynakları, hangi literatürü tarayacağınızı burada yazarsınız. Yabancı kaynaklarınızı, hangi ülkenin kaynaklarını tarayacağınızı yine yazabilirsiniz.
Kendinize, yani burada kendinize ilişkin bir çalışma takvimi oluşturuyorsunuz. Danışmanınız burada bir yazabilir. Çalışma takviminizi, zamanlamanızı uygun bulmayabilir. Bir ay kaynak taraması belki fazladır, belki azdır. Bu artık hocanıza kalmış bir mesele. Burası da matbu bir belgedir. Adınızı, soyadınızı yazacaksınız arkadaşlar. Danışmanınız en son burada imzasını atacak ve Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdürlüğü'ne teslimi yapılacak sizin imzanızla birlikte. Şimdi form genel olarak bu. İstanbul Esenyurt Üniversitesi'nin formunu örnek olarak inceledik arkadaşlar. Küçük bir tekrar gerekirse kendi sitesinden indiriyorsunuz formu. İstanbul Esenyurt Üniversitesi tez öneri formu. Tez konusu öneri formunu tıklıyorsunuz. Matbu bir belge çıkıyor. Onu dolduruyorsunuz. Bu bir örneğimizdi. İkinci örneğimizde İstanbul Aydın Üniversitesi'nden seçtim. Yine tez öneri formu şeklinde yazıyorsunuz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi birçok form karşınıza çıkıyor. Siz daha evvelden deneyimlisiniz. Tez konusu onay formu sizin için önemli. Bu birazcık nedir? Daha fazla ayrıntılı bir form gibi duruyor. Tez başlığı, konusu, bunlar artık e, bir gir-, giriş kısmı. Bunlar hocanız dolduracak. Siz değil arkadaşlar. Sizin için önemli kısım buradan itibaren başlıyor. Tezinizin başlığı. Şimdi formu şöyle bir göstereyim. Ben de hazır bir form var. Konunuz, amacınız, alan, veri kaynakları, yöntem, çalışma taslak planı. Gördüğünüz gibi tez öneri formları yüzde seksen, yüzde seksen beş oranında birbirine yakın formlar. Bazıları daha matbu olarak hazırlıyor. Bazıları bu şekilde size yol gösteriyor. Şimdi biz örnek formu konuşalım. İstanbul Aydın Üniversitesi için, Aydın Üniversitesi için örnek formu konuşacağız arkadaşlar. Şimdi örnek formda şu şekilde yapmanızı öneriyorum size. Çünkü kendisi tam bir matbu form önermemiş açıkçası. Bu kadar da belirtebilirsiniz veya bizim yazdığımız gibi daha fazla da belirtebilirsiniz. Ne yapmışız? Tarih, öğrenciniz adı, soyadınız, imzanız, numaranız, tez konunuzu burada bir örnek olarak yazmışız. Burası tez danışmanınızın dolduracağı bir kısım. Matbu deme, matbu değil buradaki form. Kendiniz Word dosyasında oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Sadece size şunu bir yönerge olarak vermiş. Konu, amaç, yöntem ve araçlar, çalışma planı, kaynaklar. Bu başlıklarla gitmenizi istiyor İstanbul Aydın Üniversitesi'nin formu da. Şimdi bu iki formu neden seçtim? İki form birbirine yakın ve e, bu iki formda e, Türkiye'deki bütün üniversitelerin öneri formlarına, öneri formlarının bir kopyasıdır. Arkadaşlar hangi üniversiteye giderseniz gidin sizin karşınıza böyle bir öneri formu çıkacak. Bu sıralamayla doldurmanızı isteyecek. Genel bilgilerinizi verdikten sonra arkadaşlar bir konunuzu anlatıyorsunuz. Yani tezinizi burada ilk olarak hangi tezi yazacağınızı, hangi tez konusunu seçtiğinizi, bu tezle ilgili hangi ölçekleri eğer S P S S'iniz varsa dediğim gibi kullanacağınızı, kısacası konunuzu burada belirtiyorsunuz. Esenyurt Üniversitesi'nde olduğu gibi amaç kısmı. Burada da var tabii ki. Tezin yazma amacınız nedir? Bu tez ile ulaşmak istediğiniz sonuç nedir? Tezin literatüre olan katkısı veya uygulamaya olan katkısı nedir? Ben bu tezde yapacağım uygulama ile literatüre veya uygulamaya nasıl bir katkı sağlayacağım? Oluşturacağım anket veri setleriyle, ulaştığım anlamlı sonuçlarla birlikte nasıl bir e, sonuca ulaşacağınızı, nasıl bir katkı sağlayacağınızı burada belirtmenizi istiyor. Şimdi size diğer tez öneri formunda gösterdiğim gibi bakın hipotezler var. Çünkü bu tez S P S S'i olan bir tez ve daha ayrıntılı bir tez. Dolayısıyla burada hipotezlerinizi belirtmeniz gerekir arkadaşlar. Yani e, tezde kullanacağınız, tezde kanıtlamaya çalışacağınız doğruluğu veya yanlışlığı ortaya çıkacak olan bu hipotezleri nedir? Belirtmeniz gerekiyor. Bu şekilde teziniz, tez öneri formunuz çok daha güçlü olacaktır. Hipotezlerinizi mutlaka belirtin. Şimdi burada da veri toplama. Şimdi S P S S olduğu için bu çalışmanın veri toplama araçları, demografik bilgi formu. Burada bir anket oluşturuyorsunuz. Hangi ölçeği kullandığınızı, bakın hangi ölçeği kullandığınızı burada yazıyorsunuz. Materyalleriniz nedir? Ölçekleriniz nedir? Anketlerinizi kimlere yapacaksınız? Kaç kişiye soracaksınız? Burada bunları yazabilirsiniz arkadaşlar. En son taslak çok e, basit bir şekilde hazırlanmış bir taslak teze göre. Çünkü bunların her birinin alt başlıkları olacak arkadaşlar. Siz e, alt başlıkları kendinize göre hazırlayabilirsiniz her bir konuya ilişkin. Burada çok genel basit bir şekilde belirttik. E, genel tarzını gösterdim ben taslağın. Taslakta ilk girişle başlanır. Artık buradan itibaren, ikinci bölümden itibaren kavramsal Tezin kavramsal background'ı açıklanıyor. Artık burada yöntem kavramsal kısmı, yani literatür taraması da bittikten sonra yönteminiz, bulgularınız, tartışmanız geliyor. Son olarak da artık ulaştığınız sonuçlar ve önerileriniz. Genel olarak taslak budur. Size tavsiyem ilk olarak taslağı bu şekilde hazırlamanız, akabinde alt başlıkları doldurmanızdır. Artık tezin son bölümü de, tez öneri formunun son bölümü de kaynaklar ve eklerle oluşuyor. Şimdi kaynaklar gördüğünüz gibi az sayıda. beş altı tane kaynak var arkadaşlar. Bunlar çok az. Tez öneri formu için de çok az. Sadece örnek olsun diye koydum. Tez öneri formu olsa bile yirmi tane kaynak sizin işinize yarayacaktır. Artık e, yüksek lisanslarda dediğim gibi en az elli kaynak aranıyor. elli, altmış, yetmiş. Minimum elli kaynağa çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Bazı kay-, tabii kaynaklarınız tez öneri formunda yirmi tane de koyabilirsiniz. Dediğim gibi hepsini bulamamışsınızdır. Bu önemli değil. Hocalarınızdan da, danışman hocanızdan da, e, ekstra kaynaklar alacaksınız tabii ki. Demografik bilgi formu dedik. Bunu ekli, ekleyin mutlaka, e, ve hazırlayın önceden, tez öneri formundan önce. E, çünkü yapacağınız ankette e, kimlere anket yapacağınız buradan ortaya çıkacak. Bu kısımlar ölçekleriniz. Ölçekler matbudur. İnternetten bulabilirsiniz ölçeklerinizi. Bu ölçek soruları da yine internetten alınmış ölçek sorularıdır. Teze uygun ölçekleri alıyorsunuz arkadaşlar. Genellikle iki ölçek bir yüksek lisans tezi için yeterli olur. E, dört ölçeğe de çıkabilir. Tabii çok daha ayrıntılı bir tez olur. Ama iki ölçeği ben açıkçası yeterli görüyorum. Şimdi bu çalışmada da İstanbul Aydın Üniversitesi tez öneri formunu işledik. Size bir örnek göstermeye çalıştım. Nasıl tez öneri formu olur? Tez öneri formunu nereden alacaksınız? Burada gördüğünüz gibi İstanbul Aydın Üniversitesi yazıyorsunuz. Tez konusu onay formundan alıyorsunuz. Matbu bir form değil. Kendinize göre dolduruyorsunuz. Size bir yol gösteriyor sadece. Bakın. Konunuz, amacınız bu şekilde yapmanız için bir yol gösteriyor. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Tez öneri formunu işledik. Bugün de artık tezin giriş kısımlarıdır bunlar. Bunu tez öneri formlarınızı enstitüye verdikten sonra, hocanızın da onayını aldıktan sonra tezin yazım aşaması başlıyor. Bundan sonraki çalışmalarımızda tez için önemli altın kuralları size göstermeye çalışacağım. Hangi kaynaklardan nasıl faydalanabilirsiniz bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.